Ben burada çekim yapacağım, sen orada tatlı mı yiyeceksin ya?
Hatice Hanım merhaba. Part ikiye hoş geldiniz.
Merhaba. Teşekkür ederim, hoş bulduk.
İlk sorumuz, markanın ismi nereden geliyor, özel bir anlamı var mı?
Eee, markamızın ismi orijinal yedek parçadan geliyor normalde. Orpa orijinal yedek parça teknoloji çağrımı yaptığı için böyle bir isim koydu Murat Bey.
İşinizle alakalı en çok duyduğunuz ilginç soru veya yorum ne oldu?
Kaporta kısmında tamponlar satıyoruz biz. Müşteri kapıdan içeri giriyor, tamponu soruyor, fiyatını veriyoruz. Beyaz renk mi, kırmızı renk mi? Aracı hangi renkse ona göre parçanın da o renk olabileceğini düşünüyor. E, kaportada en fazla bu soru geliyor. Bu da böyle bize ilginç geliyor. Çünkü arabaların parçaları direkt plastikse siyah olarak geldiği için değişik oluyor bu, ilginç oluyor bu soru bizim için.
Orpa Otomotiv ekibini nasıl tanımlarsınız?
Orpa Otomotiv ekibini biz seçerken özellikle yedek parça konusunda deneyimli personel almaya gayret ediyoruz. Çünkü birebir müşteriye hizmet verirken yanlış olmaması adına bilinçli, güler yüzlü bir ekip oluşturmaya çalışıyoruz her zaman. Müşteri odaklı bir ekibimiz var bizim.
Yedek parça seçiminde müşterilerin en çok yaptığı hata nedir?
Şöyle, özellikle elektronik grubunda müşteri internet sayfasında ya da işte aracına herhangi bir şey yazıp buluyorlar, alıyor. Sonra bunu montaj yapıp kendisi takmaya çalışıyor. Akabinde ya sensör grubunda uyumlu olmuyor ya da başka bir arızadan dolayı aracında böyle bir sıkıntı olmuş oluyor. Danışmadığı için de bu sefer aldığı elektronik grubunda da kendisi de mağdur oluyor, işi de çözülmemiş oluyor. Birebir hani ruhsatla şase numarasıyla ulaştıkları zaman e, nokta atışı yapıyoruz ve hatayı da daha aza indirmiş oluyoruz bu şekilde.
Orijinal yedek parça ile muadil parça arasındaki fark nedir?
Orijinal yedek parça direkt servisin ürettiği parça. Ama şimdi günümüzde muadile karşı kötü bir algı var ama çok güzel birebir aynısını üreten firmalarımız var. Zaten garanti de çok fazla verildiği için muadil parçanın da herhangi bir sorunu yok. Biz de satıyoruz, garantisini de veriyoruz ve müşterilerimize memnuniyetle kullanıyorlar artık.
Sizce güvenilir bir yedek parça firmasında olmazsa olmaz üç özellik nedir?
Birincisi teknolojiye ayak uyduracak, sistemini kuracak. İkincisi garanti konusunda mutlaka müşterinin yanında olması gerekiyor. Üçüncüsü gene müşteri ile alakalı olan kısımda müşteri odaklı devam etmesi gerekiyor. Çünkü bu şekilde devam ettiği müddetçe sürekliliği de olur. Ama teknoloji şart. İlk başta yapacağı şey teknolojik olarak devam etmek.
Orpa Otomotiv bir araç olsaydı hangi model olurdu?
Klasik model bir araç olsaydı yıllara meydan okuyan bir Kadett ama şimdi günümüzün teknolojisine göre bir araç olsaydı da Grandland olurdu.
Teşekkür ederiz Hatice Hanım.
Biz teşekkür ederiz size.
Part üçte görüşmek üzere.
İnşallah.